Biliyorsun.
Hadi ama Bob, biz dostuz.
Bunu nasıl teklif edebiliyorsun?
Senden sadece üç gün istiyorum Bob.
Neden anlamak istemiyorsun Red? Olmaz diyorum. Görev yerine dön hadi.
Bob, artık dayanabileceğimi sanmıyorum.
Onbaşı.
Sağ ol Bani.
Durum nasıl Bob?
Eh.
Moralini bozma onbaşı. Elias'ı aldırma.
Şuradaki esirleri dün akşamki çatışmada ele geçirmişler. Birinin üzerinden haritalar çıkmış.
Dak! Dak, bana yardım et!
Bizi arıyorlar. Siperlerin yerinden emin olana kadar bu işe devam edecekler. Burada kalın ve sakin olun.
Yer kazıyoruz, yemek yiyoruz, ormana dalıp pusu kurup kurmadıklarını inceliyoruz. Korkuyorum. Yeni olduğum için kimse bana ne yapmam gerektiğini söylemiyor. Yenileri burada kimse umur...
Çekin şunları!
Kenara! Kenara! Geç şöyle! Geç!
Bana bir bomba ver.
Susun!
Sakin olun, çekilin şuradan dedim size, çekilin!
Delikleri...
Yüz metre açıkta olacağım. Onları arkadan kıstıracağım. Adamların niyetini biliyorsunuz. Çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Hey, ben de geleyim mi?
Hayır. Ayak bağı istemiyorum.